Merhabalar herkese. Bugün Tesla ile Togg'un tüketim kıyaslamasını yapacağız. Togg T on X V iki uzun menzil aracıyla Mehmet yanımda. Mehmet, hoş geldin videomuza da.
Teşekkürler arkadaşlar, merhabalar, hoş bulduk. Bugün Onur'un kanalına misafir olduk. Ben de çok merak ediyorum tüketim kıyaslamalarını, hep birlikte göreceğiz.
Evet, öncelikle araçlarımızdan başlayalım. Benim aracım arkamda gördüğünüz gibi kırmızı renk, müthiş kırmızı renk hatta.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Tesla Model Y Juniper S R olarak geçiyor. Mehmet'in aracı ise Togg T on X V iki uzun menzil olarak geçiyor.
Evet, Kapadokya.
Kapadokya mı?
Evet, Kapadokya.
Evet, özel özel renk kapı. <laughs> Daha da özel renk Kapadokya.
Evet. <laughs> Kapadokya arkadaşlar.
<laughs> Şimdi <clears throat> iki araçla da mümkün oldukça şartları işlemeye çalıştık. Benim aracım yüzde yetmiş sekiz şarjda, Mehmet'in aracı ise yüzde yetmiş dokuz şarjda. Şarjlarımız bu şekilde. Klimalarımızı ise yirmi üç dereceye sabitleyeceğiz. İki aracın da kliması yirmi üç derecede sabit olacak. Yaklaşık toplamda yüz kilometre yol gideceğiz. Buradan şu an Kuşadası'ndayız. Kuşadası'ndan Bafa Gölü'nün kenarına kadar gideceğiz. Gölün kenarında birkaç güzel çekim yapacağız. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Yaklaşık elli altmış kilometreye tekabül ediyor. Sonrasında herhangi bir şekilde şarj almadan tekrar Kuşadası'na geri döneceğiz. Ve burada seçtiğimiz bir şarj istasyonunda Mehmet'le beraber şarjımızı buradan çıktığımız, yani başladığımız, ben yüzde yetmiş sekize kadar dolduracağım. Mehmet de yüzde yetmiş dokuza kadar dolduracak. Geldiğimizde bakacağız ikimiz de aslında ne kadar tüketmişiz. Böyle bir kıyaslama yapacağız. Sözü fazla uzatmadan hızlıca yola çıkalım.
Bafa Gölü'ne geldik. Manzaramız gördüğünüz gibi. Şimdi Tesla'nın mevcut sürüşüne bakalım. Yaklaşık altmış bir buçuk kilometre olmuş. Bu altmış bir buçuk kilometrede de yüz kilometre ortalamayı şuradan hesaplarsak şu en alttaki değerden yaklaşık on iki kilovata tekabül ediyor. Şimdi bir de Togg'un tüketim değerlerine bakalım. Togg'da da yine benzer şekilde altmış bir buçuk kilometre yol yaptığımız gözüküyor. Ortalama tüketimi on altı nokta dokuz kilowatt. Bakalım ne kadar şarjımız kalmış. Yaklaşık yüzde altmış yedide şarjımız kalmış. Yani yol boyunca Togg'un yüzde yetmiş dokuzla yola çıktığını hesaba katarsak yaklaşık yüzde on ikilik bir enerji harcamış. Bu da gerçekten güzel bir değer. Şimdi şu güzel manzarada birkaç çekim yapacağız. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Sonrasında yola çıkıp Kuşadası'na doğru yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet, Bafa Gölü'ne geldik. Burada çekimlerimizi de yaptık. Şimdi geri dönüş yolculuğuna başlayacağız. Biraz yol hakkında bilgi vereyim size. Yaklaşık seksen doksan yüz kilometreli hızlarda geldik. Zaten arkalı önlü geldiğimiz için Togg da Tesla da aynı hızlarla geldi aslında. Şimdi dönüş yolunda aklımıza şöyle bir şey geldi. Biliyorsunuz tüketim bazen şoför kaynaklı artabiliyor veya düşebiliyor. Dedik ki bir de arabaları değiştirelim. Ben Togg'u alacağım.
Ben de Tesla'yı alıyorum.
Mehmet, Mehmet de Tesla'yı kullanıyor. Bakalım Kuşadası'na vardığımız zaman tüketimlerimiz nasıl olacak? Araçlarımızı şarj ettikten sonra detaylı bir şekilde tekrar değerlendirme yapacağız. Şimdi hızlıca yola çıkalım.
Hadi bakalım. Tamam.
Kuşadası'na geldik. Araçlarımızı şarj edeceğiz. Şimdi bakalım Togg'un ne kadar şarjı kalmış. Yaklaşık yüzde elli dört civarı şarjı var. Peki Tesla'nın ne kadar kalmış? Bir de Tesla'ya bakalım.
Tesla'nın da şarjı yüzde elli bir gördüğünüz gibi. Şimdi şarja takacağız. Bakalım araçlarımız ne kadar şarj alacak. Önce Togg'u şarja takacağız. Mehmet, bunlar şarja takılmıyormuş. Çok hata veriyormuşlar. Doğru mu?
Arkadaşlar bir önceki yazılımla evet biraz hata veriyordu. Şu anki yazılım güncellemesi geldi bir nokta beş. Ben hata çok almadım. Bir iki kere geldi ama o da muhtemelen e, fatura adresi falan yazarken biraz beklemiştim. Ondan, evet bence ondandır.
Uygulama kaynaklı belki diyorsun yani.
Çünkü daha sonra hiç başıma gelmedi.
Evet, uzun yolda yaptık. Uzun yolda da bir sorun sıkıntı görmedik.
Evet evet sürekli uzun yol yap. Şimdi şurada şuradan Z E S'in uygulamasını başlatıyoruz. Şuradan bizden Q R kod istiyor. Bunu burada okuttuğumuz zaman evet şu an altmış K V ile basacak. Başlat diyoruz. Evet başladı şu an. Başlayacak. Biz de hata verip vermediğini şu an sizinle beraber <laughs> göreceğiz.
Başladı galiba, değil mi?
Evet şu an şarjımız başladı. Herhangi bir hata vermedi. Gayet olumlu bir şekilde şarjımızı başlattık.
O zaman şimdi Tesla'yı şarja takalım mı?
Evet hadi.
Evet, Tesla'yı da şöyle şarja takalım. Bu kablo uzayacak mı ya? Emin olamadım ama. Oğlum bu taraftan değil, diğer taraftan açılıyor. <laughs> Kamera orada diye oraya gittim. Evet, taktım. Şu Q R'da okuyayım. Başlat dedim. Evet, şarjımız şu anda başladı. Ekranda gözükmüyor olabilir de burada ben şu an yeşil yanıp sönüyor. Zaten görünüyor şarjın başlatıldığı. Bunu yüzde yetmiş dokuza sınırlayacağım bu arada ben. Şöyle şey yetmiş sekizle çıkmıştık. yüzde yetmiş sekize sınırlayacağım. yüzde yetmiş sekiz olunca otomatik olarak kapansın. Bakalım. Bakalım neler olacak.
A few moments later.
Evet arkadaşlar şu an şarjımız yüzde yetmiş dokuzda. Şarjımızı şu an durduruyoruz. Şarjı sonlandır dedik. Tamamlandı. yirmi dört dakikada şarjımız istediğimiz seviyeye geldi. Evet, Togg'larda soketi çıkartmak için öncelikli olarak bir kez basıyoruz. Şarjı kendisi durdurdu. İkinci kere bastığımızda da kilidi açtı. Şu an güvenle çekebiliriz.
Şarjımız şu an yüzde yetmiş yedi civarında. yüzde yetmiş sekizde sınırlandırmıştık. Bakalım yüzde yetmiş sekize gelince Tesla otomatik olarak tabancayı bırakacak mı? Beraber göreceğiz. Evet, otomatik olarak bıraktı şarjı. Gördüğünüz gibi uygulamadan sonlandır demeye ihtiyaç kalmadı. Şimdi burada bir yerlerde bir karnımızı doyuracağız. Çok acıktık, çok da yorulduk. Sonra eve geçeceğiz. Evde ne kadar şarj aldık, hangi araç ne kadar tüketti bunları hesaplayacağız. Evde görüşmek üzere. Şarjımızı aldık, eve geldik. Kahvelerimizi koyduk. Şimdi kahve eşliğinde tüketim hesaplamamızı yapacağız. Videonun başında yaklaşık yüz kilometre yol yapacağımızı söylemiştim. Fakat gidiş dönüş yaklaşık yüz yirmi beş kilometrelik bir yol yaptık. Bu yüz yirmi beş kilometre sonunda Tesla toplam yüz seksen bir liralık enerji aldı. Peki Mehmet, Togg ne kadar enerji aldı?
Evet Onur, bu yolculuk boyunca bizim de tüketimimiz T on X'in toplam tüketimi iki yüz kırk altı T L'lik bir tüketimimiz var.
Yani aşağı yukarı bir altmış lira Tesla daha az yaktı diyebiliriz.
Evet, aramızda bir altmış T L fark var. Doğrudur.
Evet. Peki bunu hesapladığımız zaman Mehmet hemen bir hesaplayabilir misin rica etsem telefonundan?
Tabii ki.
Öncelikle Tesla'yı bir hesaplayalım. yüz seksen bir T L'yi yüz yirmi beşe bölelim. Gittiğimiz yola bölelim yani. bir kilometrede kaç liralık enerji harcamışız bunu görelim.
Evet, yüz seksen bir T L'yi yüz yirmi beşe böldüğümüz zaman bir nokta kırk dört çıkıyor. Yani bir lira kırk dört kuruşluk bir tüketimimiz var kilometre başına.
Evet, Tesla bir nokta kırk dört kuruş tüketmiş diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Peki Togg ne kadar tüketmiş?
Hemen onu da hesaplıyorum. iki yüz kırk altı T L demiştik. Böyle yüz yirmi beş dediğimiz zaman bir nokta doksan altı, yani, e, bir doksan beş civarında bir tüketimimiz var.
Yani bir kilometrede aşağı yukarı elli kuruş fark ediyor.
Evet.
Yani aslında şunu diyebiliriz. Tesla ile Togg yüz kilometrede yaklaşık elli liralık bir fark yaratıyor. Genel olarak deneyimlerimiz bu şekilde oldu. Umarım bu videoda sizler için faydalı ve yol gösterici olmuştur. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı,
Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi,
ayrıca yorumlarınız varsa da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.